Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu bugün çekeceğim ikinci video olacak. İlk videoda sizlere 10 tane birden 1 biten oranları vermiştim. Bu sefer de sizlere 2'den 2 biten 5 tane oran vereceğim. Bu sene 15 kere açılmış. 15'te 15 maç sonucu 2'den 2 bitmiş. Maç sonucu 2 bitmiş. HTFT olarak 2'den 2 bitmiş. İlk yarı gol olmuş olarak %100 ile giden oranları vereceğim. Yani bu oranları not alarak takip edebilirsiniz. Şimdi sistemdeki arkadaşlar ne yapacaktı? Önce buradan içeren kısmını seçecekler. Sonra 2022 yazacaklar. Daha da burayla işleri olmayacak. Yani filtreleri temizle dememeleri gerekiyor. Derlerse dediğimi tekrar yapmaları gerekiyor. Bazı arkadaşlar orada karışıklık yaşamış. Bunu da belirtmek istedim. Ev sahibimiz 1.95. Bu arada vereceğim oranlar bet365 açılış oranlarıdır ve maç sonucu oranlarıdır. Bu bölümlerse yani 1.5 üst, 2.5 üst, ilk yarı 0.5 üstün, 2'den 2'nin oranlarını da görelim diye koydum. Bir yanlış anlaşılma olmasın, o bölümleri girmiyoruz. Beraberlik oranımız 3.20. Deplasman 4.33 olduğunda bu sene 3 kere açılmış. 3'ü de KG yok da bitmiş mesela. Ve bakarsak ilk yarı daha fazla gol olmuş gibi. Diğer yüzdeleri de görüyorsunuz. Ona göre not alıp isterseniz onları da değerlendirebilirsiniz. 2'den 2'nin oranı da 6.50 ile 7.50 arasında değişmiş. Diğer oranımıza geçelim. Ev sahibi 2.55. Dediğim gibi bunların hepsi açılış oranı. Kapanışla karıştırmayın lütfen. Beraberlik 3.10. Deplasman 2.62 olduğunda yine bu sene 3 kere açılmış. Gördüğünüz gibi ilk yarı gol yüzdeleri oranlarına bakarsak 1.36 ile 1.53 arasında değişmiş. 4.33 ile 4.50 arasında da 2'den 2 oranı var. Zaten 2'nin oranı bile 2.62, gayet iyi bir oran. Üçüncü maçımıza geçelim. Ev sahibi 3.20. Beraberlik yine 3.10'muş. Deplasman 2.25 olduğunda yine 3 kere açılmış gördüğünüz gibi 3'ü de 2'den 2 bitmiş. 2'nin oranı 2.25. HTFT olarak da 3.75'lik bir orana sahip olduğunu görüyoruz. Dördüncü oranımız ev sahibi 4.20, beraberlik 3.60, deplasman 1.72 olduğunda yine 3 kere açılmış. 3'ü de mesela KG yok bitmiş bunların da. İkisi hatta 1-0 skor bitmiş. Ne hikmetse ikinci yarıda hiç gol olmamış gibi ekstradan şeyleri de dediğim gibi not alabilirsiniz. 2'den 2'de 2.75'te 2.87 arasında değişmiş. Son oranımıza geçelim. Son oranımız ev sahibi 6.50, beraberlik 4.20, deplasmanda 1.50 olduğunda toplam yine 3 kere açılmış. 3'ü de 2'den 2 bitmiş. İlk yarı oranı 1.30, ilk yarı gol olur oranı 1.30 1.33 arasındaymış. HTFT'de 2.25 2.35 2.30 arasında değişmiş. Bu vereceğim oranlarda HTFT'deki 2'den 2 olarak bu kadar. Zaten şu an için öncelikle HTFT oranlarını veriyorum. Kanalda da görmüşsünüzdür. Zaten oynatma listesi yaptım. bet365 HTFT oranları videoları diye. Oradan bakarak diğer verdiğim şeyleri de isterseniz takip edip not alabilirsiniz.
Yakın zaman içerisinde başka bürolara geçeceğim. Çünkü malum Bet365'te daha az maçlar oluyor sezon sonlarında onun için. Ama bu verdiğim maçlar hafta sonunda muhtemelen denk gelecektir. Sonuç olarak hafta sonu Bet365'in bülteni de daha zengin oluyor. Buraya kadar söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese şimdiden hayırlı hafta sonları, bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın.